Evet arkadaşlar, çemberde açı konusuyla ilgili son bir test daha çözelim.
Evet, ilk sorumuzla başlayalım. O çemberin merkezi, AOB açısı 90 derece. Buna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi 90 derecelik açı merkez açı olduğu için merkez açının gördüğü yay ile açının ölçüsü birbirine eşit. O zaman AB yayın ölçüsü 90 derecedir. X çevre açıdır çünkü köşesi çember üzerinde. Gördüğü yay yine 90 derecedir. Şu AB'dir. Fakat bu çevre açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit olacak. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? X 45 derecedir. Doğru cevabımız D seçeneği diyoruz. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. Demiş ki O merkezli çeyrek çemberde CAO açısının ölçüsü 75 derece olduğuna göre CBO yani X kaçtır diye soruyor. Şimdi bu 90 derecelik açının gördüğü yay neresidir? ACB yayı. Merkez açı olduğu için 90 derecelik açı burası da o zaman 90 derece olacak. Peki arkadaşlar şurada şöyle alfa derecelik bir açı olsun. Eğer şöyle bu çemberi şöyle tamamladığımızı düşünürseniz bu alfa derecelik açı nereye görüyor arkadaşlar? Alfa derecelik açı A noktasından şu B'ye gelene kadar olan kısmı görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar 360'tan 90 dereceye çıkarttığımızda elde edilen yayın ölçüsünü görüyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Buradan da kaç derece kalır? 270 derece kalır. O zaman alfa çevre açı olduğu için 270'i de 2'ye böleriz. Buradan 135 derecedir diyebiliriz arkadaşlar. Peki burada bir dörtgen görüyorsunuz. Dörtgen iç açıları toplamı 360 derece. Yani 90 artı 75 artı alfa da 135'ti. Artı x. Bunların hepsi 360'a eşit olacak. 135 ile 75'i toplarsak 210 yapar arkadaşlar. 210 ile de 90'ı toplayacağız. Artı x var. Burada da 360 var. 210 ile 90'ı topladığımızda 300 yapar. 300 artı x 360 dereceye eşitse arkadaşlar x buradan kaç kalır? 300'e kaç eklersek 360 olur? 60 eklersek. O zaman x neymiş arkadaşlar? 60 derecedir. Yani doğru cevabımız B seçeneği diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. O merkezli çemberde BOC açısının ölçüsü 70 derece. X kaçtır diye soruyor. Şimdi BOC merkez açı olduğu için gördüğü yay ile açısı birbirine eşit olacak. Yani kendi açısı. O zaman nedir? Bu da 70 derecedir. Peki X çevre açı, X'in gördüğü yayın ölçüsünün yarısı X'i verecek. Yani 70 bölü 2'dir. O zaman X kaç derecedir arkadaşlar? 35 derecedir diyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız B.
Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Şekildeki analog saat 09.30'u göstermektedir. Buna göre akrep ile yelkovan arasında oluşan x açısı kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi saat tam 12 eş parçaya ayrılmıştır. Saatin tamamı 360 derecedir. O zaman 360 bölü 12'den burası 30 derece olacak. Yani arkadaşlar nedir? Şu 6 ile 7 arası 30 derece.
7 ile 8 arası aynı şekilde 30 derece. 8 ile 9 arası yine aynı şekilde 30 derecedir. Saat 9.30'sa o zaman akrep nerede? Tam 9 ile 10'un ortasında yer alır arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da bir 15 derece kadar ne yapacak? İlerleyecek. Çünkü saat artık 9.30. Yani akrep 9 ile 10 arasında. Dolayısıyla arkadaşlar x açı merkez açı olduğu için gördüğü yayla nedir? Eşittir. Yani 30 artı 30 artı 30 artı 15'ten 105 derecedir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar.
Geldik 5. sorumuza. Şekildeki çemberde AD yayının ölçüsü 45 dereceymiş. Şurası 45. BC yayının ölçüsü ise 115 dereceymiş. Yani şurası da 115 derece. Soru bizden nereye istiyor? AED açısı, yani şurayı istiyor. Buraya da x diyelim. İç açıdır. X neden? Çünkü DC kirişiyle AB kirişinin kesişimleridir. Ve bu x'i nasıl bulacağız arkadaşlar? Şu iki yayın toplamı, yani 45 artı 115 bölü 2'den bulacağız. 45 ile 115 toplarsak 160 yapar. 160 da 2'ye böldüğümüz takdirde 80 buluruz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği diyoruz. Geldik 6. sorumuza arkadaşlar. O merkezli çember AC ile ED paralelmiş. Şimdi AC kirişi ile ED kirişi paralelse ben şu iki bu paralel kirişler arasında kalan yayların uzunlukları birbirine eşit diyeceğim. O zaman burası alfa ise burası da alfadır. Peki devam edelim. Şurası 60 derece arkadaşlar ve merkez açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsü nedir? Buna eşit olacak. O zaman burası da 60. Peki devam edelim. AC çapmış. AC çapsa şuradan şuraya kadar olan kısım yarım çember. Tamam, 180 derece. O zaman burası 60 ise AB yayına kaç kalır? 120 derece kalır. Aynı şekilde BE de çap olduğundan dolayı şu E noktasından şöyle B noktasına kadar da bir yarım çember. Yani burası da 180. 120 derece ise AB'ye 180 eksi 120'den alfayı 60 olarak bulabiliriz. Dolayısıyla şurası da 60. Peki AC çapsa tamamı şuranın tamamı 180 olacak. AEDC'ye 180 olacak. 60, 60, 120. O zaman şuradaki ED yayını da 60 kaldı. Şimdi burası 60 ise merkez açıdan dolayı burası da 60. Doğru mu? Peki o zaman arkadaşlar burası 60 ise ters açıdan dolayı burası da 60. Yine şu gördüğü yay 60 ise merkez açıda nedir? 60'tır. Ters açıdan burası da 60'tır. Peki şu AE yayı 60 ise bunu gören çevre açının ölçüsü bu yayın yarısı kadar, yani 30'dur. O zaman şurada OFB bir üçgen oluşturdu. Yani x artı 60 artı 30 tamam üçgenin iç açıları toplamı olan 180'e eşit olacak. Dolayısıyla arkadaşlar x'e buradan kaç kalır? 90 kalır. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. 7. sorumuza geldik. Ersin öğretmen geometri dersinde çemberde açılar konusunu öğretmek için bir tahta üzerine şekildeki gibi bir daire oluşturacak şekilde eşit aralıklarla 12 tane çivi çakmıştır. Bu çivilere gergin olacak şekilde bir lastik dolandırmıştır. Buna göre şekilde oluşan A ve B açılarının toplamı kaç derecedir diye soruyor.
Bu çemberin tamamı 360 derece. 12 eş parçaya ayırıyorsa her bir parça arası 30 derecedir arkadaşlar. Doğru mu? Peki şimdi bakalım. B açısı nereye görüyor arkadaşlar? B açısı şuradaki şu yayı görüyor. Yani 60 dereceyi. O zaman bunun yarısından B açısına kaç deriz arkadaşlar? 60 bölü 2'den B açısı çevre açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsünün yarısından yani 60 bölü 2'den 30 derecedir diyeceğiz arkadaşlar. Geldik A açısına. Bu da gördüğünüz üzere nereleri görüyor? 30, 30, 30 yani şu yayı görüyor. 90 derece. O zaman A açısı da nedir arkadaşlar? 90 bölü 2'den 45 derecedir diyebiliriz. Peki soru benden A ve B açılarının toplamını istiyor. 30 artı 45'ten de ne yaparız arkadaşlar? Doğru cevabımızı 75 derece olarak buluruz. Yani B seçeneğidir diyoruz. Geldik 8. sorumuza. BC paraleldir AB. O zaman direkt biz bu arada kalan kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir diyeceğiz. Yani burası alfa ise BC yayı da alfadır. AD yayı 50'ymiş. Bakın çok güzel vermiş. O zaman burası 50 ise BC yayı da 50'dir. DC yayını da 100 olarak vermiş. Soru benden nereye istiyor arkadaşlar? X'i istiyor. X nereye görüyor peki? Şu yayı. AB yayını görüyor. O zaman ben AB yayını nasıl bulacağım arkadaşlar? Şu yayların hepsini toplayacağım. 50, 50 daha 100, 100 daha 200. Sonra çemberin tamamı 360. 360'tan da 200'ü çıkartırsak geriye 160 kalır. Yani gördüğü yay burası 160 derece. Fakat X çevre açı olduğu için gördüğü yayın yarısından kaçtır diyeceğiz? 80 derecedir diyeceğiz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. 9. sorumuza bakalım. O merkezli çemberde AC yayının ölçüsü arkadaşlar 50 dereceymiş. Yani şurada gördüğümüz 50 derece. Eşit kiriş uzunluklarının gördük arkasında kalan yaylar birbirine eşit olacağından dolayı CD yayı da 50 derece. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Bu yarım çemberse bunun tamamı 180. O zaman biz DB yayını bulmak için 180'den 100'ü çıkartacağız. Neden? Şu 50 ile 50'yi topladım 100. 180'den 100'ü çıkartırsak DB yayı o zaman 80 derecedir. X çevre açı çünkü köşesi nerede? Çember üzerinde. Çevre açının nedir? Gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. O zaman 80 bölü 2'den X açısı 40 derecedir. Yani doğru cevabımız B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Geldik 10. sorumuza arkadaşlar. Önce şöyle bir bilgi kutucuğumuzu hatırlayalım. Ne diyoruz? Bir çemberde aynı yayı gören çevre açıların dereceleri birbirine eşitti. Ve aynı zamanda bir çemberde çapı gören çevre açı da 90 derece eşitti. Şimdi yukarıdaki bilgileri öğrencileriyle paylaşan bir öğretmen aşağıdaki soruyu soruyor. İşte bir üçgen vermiş. Bu üçgende BE'nin AC'ye dik olduğu zaten görülüyor. Arkasından CD'nin AB'ye dik olduğu görülüyor. BC ile BE'nin kesişim noktası K, EBC açısı 40 olduğuna göre X kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz üzere BDC açısı 90 derece. Aynı şekilde BEC de 90 derece ve her ikisini de görmüş olduğu kenar şu BC kenarı. Doğru mu? O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Biz bu BC'yi çap kabul eden Ve D ve E noktası da çember üzerinde olacak şekilde şöyle bir çember ne yapabiliriz? Yarım çember çizebiliriz arkadaşlar. Mesela bu bizim çemberimiz olsun. Şu D noktası da tam olarak çemberin üzerinde olacak. Şimdi burası 40 ise 40 nedir şu anda? Çemberin köşesi, yani açının köşesi çember üzerinde olduğu için çevre açıdır. Dolayısıyla yayımızın şu uzunluğu 40 çarpı 2'den 80'dir arkadaşlar. Peki bu 80'i başka hangi çevre açı görüyor ya da görüyor mu bakalım. Evet, şurası da görüyor. Hemen bakın bunu kırmızı renkle gösteriyorum. Şu açının kollarına bakacak olursanız şurada bitiyor. Diğeri de şuradan geliyor ve C'de bitiyor. Yani bu da 80 derecelik yayı görüyor. Bu da çevre açı olduğu için burası da 40'tır. Şimdi bakın arkadaşlar şurada bir doğru açı var. Yani 90 artı 40 artı x bize neyi verecek arkadaşlar? 180 dereceyi verecek. Buradan 130 artı x 180'e eşitse 130'u diğer tarafa attığımız takdirde x kaçtır? 50 derecedir diyoruz. Yani doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Burada iki dik açı aynı kenarı gördüğü için bu kenar demek ki çaptır dedik. Oradan başladık. Daha sonra da arkadaşlar bir tane yay uzunluğunu, yay ölçüsünü buldum. Bu yay ölçüsünü gören iki çevre açıdan da x'e ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk. 11. sorumuza bakalım. O çemberin merkezi. ADC açısının ölçüsü 45 derece, ABC açısının ölçüsü alfa ve AOC açısının ölçüsü betaymış. Buna göre alfa artı beta toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şimdi şöyle diyebilir miyim? Şurası yani ABC yayı beta merkez açı. Dolayısıyla bu yayda nedir? Merkez açının ölçüsüne eşit. O zaman beta'dır diyebiliriz. Aynı zamanda neye eşit arkadaşlar? Şu çevre açının iki katına eşit. O zaman beta eşittir 45 çarpı 2'dir diyebilir miyiz? Çünkü çevre açının ölçüsünün iki katı gördüğü yayı verirdi. O zaman beta'yı buradan kaç buluruz? 90 buluruz. Güzel. Peki çemberin tamamı 360 dereceydi arkadaşlar. Doğru mu? O zaman ADC yayının ölçüsünü biz nasıl bulacağız? O zaman ADC yayının ölçüsünü 360'tan 90'ı çıkartarak bulabiliriz. 360'tan 90 çıkarsa 270 derecedir. Bu 270 dereceyi gören açı hangisi? Alfa çevre açısı. Dolayısıyla arkadaşlar alfa bu gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Buradan 135 derece olarak alfayı bulmuş oluruz. Soru benden alfa artı beta istiyor arkadaşlar. Alfaya kaç dedik? Alfaya 135 dedik. Hemen yazalım. Beta'ya kaç dedik? 90 dedik. Bunları toplarsak doğru cevabımızı 225 olarak buluruz. Yani C seçeneği diyoruz arkadaşlar. Ve geldik testimizin son sorusuna. Şimdi O merkezli çemberde ADC açısının ölçüsü 70 derece olduğuna göre BAC yani x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu 70 derecelik açı çevre açı. Neden? Çünkü Köşesi merkezin üzerinde. Peki bunun gördüğü yay neresi? AC yayı. Dolayısıyla 70'in 2 katından 140'tır diyoruz arkadaşlar. Peki AB çap olduğuna göre çemberi ne yapacak? İki eş parça ayıracak. Dolayısıyla şu yay 180 derecedir tamamı. O zaman CB'ye 180 eksi 140'tan 40 derece kalır mı? Kalır arkadaşlar. Peki bu yayı gören hangi açımız var? X açısı var. O zaman X bir çevre açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Dolayısıyla 20 derecedir. O zaman doğru cevabımız B'dir diyoruz arkadaşlar ve böylelikle test 6'nın da sonuna geliyoruz.